Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle oyun oynayacağız. Hadi geçelim. Ah, sabah olmuş. Ay, kızımı uyandırmayayım. Ben hemen yemek yapmaya geçeyim. Ay ne kadar yavaş iniyormuşum ya. Neyse. Ay bu ne sesi ya? Anne günaydın. Aa, seni hiç uyandırmak istememiştim kızım. Olsun anne. Dur ben de sofraya koyayım. Televizyon kapatayım çık çık. Evet. Aa, burada meyve suyu varmış. Kızım karnını onu doyurma. Tamam. Çorbayı hemen götüreyim. Getirdim. Yuppi, yemek saati. Aa, önlüğümü giymemişim. Birazcık batmış. Neyse. Bundan bir yedek tane var. Sen o arada yemek ye, tamam mı kızım? Tamam anne. Ay neyse ben yine yedek kıyafet giyeyim. Tertemiz oldum. Elimi de yıkayayım. Elime de çorba gelmiş. Tamam kızım, yedin mi? Ah kızım neredesin? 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 Neredesin acaba? Geldim. Ya kızım ödümü patlattın. Nereye gitmiştin? Odama gitmiştim. Ha, o zaman nasıl oradan gelebildin? Sorabilir miyim? Yine dışarıya çıktın değil mi? Anne kapı da burada ya. Ay, ay beni de şaşırttın. Neyse. Hadi birazcık televizyon izlesen. Tamam ama ilk önce kaldır onları. Olur mu anne? Olur kızım. O zaman ben de odama gideyim. Yani merhaba kedi, sana mamanı vereyim mi? Miau. Tamam o zaman. Ah. Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. <laughs> Çok tatlış. Neyse ben de yatayım birazcık.
Şunları kaldırayım. Ah, çorba döküldü. Bu sefer de bacaklarım çorba oldu. Yer doldu. Hemen banyo yapmalıyım. Şu yeri de temizleyeyim. Ama ilk önce bunu alayım. Tamam, geri koyayım. Ama yemek pişirmeyeceğim bu sefer. Bunu da alayım. Neden bunu buraya koyuyorsam? Aman neyse. Kim der ki? Barbie'yi açayım. Çık, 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 çık. Kızımın en sevdiği. Barbie. Merdivenden ineyim, televizyona bakayım. Annem ya acaba açmış mıdır? Yuppi, en sevdiğim çizgi film Barbie. <laughs> Neyse. Kızım çabuk çabuk izle çünkü birazdan dışarıya çıkacağız. Yuppi, ama yine benim aynı kıyafetim kalsın, olur mu? Çünkü çok güzel. Hadi. Ben izleyeyim. Ben giyinene kadar. Tamam anneciğim. Ha, bu mu? Bu mu? Bu mu? Karar veremedim. Ay hepsi çok güzel. Bence bunu giyeceğim. Bana. Ay, ayakkabıları almayı unuttum. Hemen gideyim. Oldu. Şimdi kıyafetlerimi de alayım. Ah, bir şey fark ettim. Bu kolyemi giymeyi unutmuşum. Bu ev kolyesini çıkartayım. Ay koyamadım. Bunu alayım. Ha. Ay giyemedim ya. Niye bu kadar beceriksizim? Ah, oldu. En iyisi saçımı da yapayım. Ben tarak alayım ve saçımı tarayayım. Ah, kızımın tarağı dolandı. Ay tarayamadım ya.
Ay saçlarım dolaşmış. Banyo yaptım. Nasıl böyle olabilir ya? Kolyem ters döndü. Aa, kolyem. Uf. Taradım sayılır artık. Dümdüz oldu. Tarak koyayım. Artık burayı toplayabilirim. Şu tarağı koymayayım. Birazdan kızımı yapacağım ya. Ay bu saçımda ne felaketmiş. Üf, cadı gibi oldum. Neyse. Şöyle yapa yapa belki olur. Aa. Gidip bir aynaya bakayım. Çok güzel. Neyse artık kızımı da çağırayım. Kızım senin saçını tarayacağız. Hadi. Saçını tarayayım. Çok güzel olacaksın kızım. Benim saçım havada durdu. Cadı gibi oldum ama. Neyse. Şunu koyalım. Tamam, artık dışarıya çıkabiliriz. Çıkayım. Ay çantamı almayı unuttum. Kapıyı da kilitleyeyim. Hırsız girecek. Ay al kızım. Tamam anne. Ay kedimizi unuttuk. Pamuk seni unuttuk ya. Ay çok korkmuş. Sabahtan beri seninle ilgilenmiyoruz zaten. Çık çık çık. Ay kapanmadı.
Çılık bir şeyler.
Çık çık çık. Tamam. Şimdi artık gidebiliriz.